Direksiyon hakimiyetini kaybetti, markete daldı. Olay Gölcük'te meydana geldi. İzmit istikametinden Değirmendere istikametine gitmekte olan EB idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle Gölcük Eski Garajlar mevkiinde bulunan yol kenarındaki markete daldı. O esnada yoldan geçmekte olan bir vatandaş da çarpmanın etkisiyle yaralanırken Gölcük Necati Çelik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.